Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber paralı MC. Yani para değil de zaten para vereceğiz. Sadece para verip oynayacağız. Zorluk kolay değil, normal. Bu ne lan? Çıkma. Yeni dünya oluşturacağım. Ve bunda neydi? Para. Şöyle para vereceğim. 100, 200 falan. Bekleyin, ekranı açayım. Ekran nasıl açılıyor? Tamam. Şöyle sahte paralar olacak. Bu sahte paralarla oynayacağız. Mesela 10 elmas diyelim 100 TL. Değil 200. 10 elmas 200 çünkü elmas çok zor bulunuyor. 10 elmas şu kadar 200 TL. Tamam. Çekelim şunu. O zaman ben şu ekranı kapatayım. Çok yere kaldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu normal kalsın. Hileyi etkinleştirelim %100 bir şekilde. Hileyi etkinleştir, tamam. Her zaman gündüz diye arkadaşlar, ben gece olmasını hiç nefret ediyorum. Bir de envanterimizi koruya açacağım. Ve dünyanın adı Paralı MC, Paralı MC. Paralı MC yazacağım. Dünya adı Paralı Minecraft. Paralı Minecraft deyip oluştur diyorum. Çok oyunculuğa yazmayacağım arkadaşlar. İhtiyacım yok. Yani çok oyunculuğa ihtiyacım yok şu an. Abi bir dakika boşa gitti lan. Bir dakika böyle anlatmaya geçti. Neyse. Ben direkt başlangıçta 40 elmas alacağım. Yani 200, 400, 800 TL edecek. 800 TL verip 40 elmas alacağım. Ben direkt elmas yapacağım kendime. Yani kodunu biliyorum arkadaşlar. Kodunu da görmüş olursunuz. Şuradan 800 TL, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Tamam. Yüzlüklerden 800 TL. Durun ekranı açıp göstereyim. Ekranı açıp göstermezsem inanmazsınız. 800. Şurada 800 ediyor arkadaşlar. Sayalım mı? İnanmayanlar için. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. 800'ü gördüğünüz gibi yana atıyorum. Şunu da tamam. Hadi ekranı geri kapatayım. Hadi 40 elmasımızı alalım. Verdim parayı. Arkadaşlar kodu da öğrenmiş olursunuz yani.
Arkadaşlar şuraya HP Diamond Diamond. Buraya kaç elmas yazmak ne kadar istiyorsanız yazın. Ben 40 tane 40 alacağım değil mi? 40. Buraya arkadaşlar blok istiyorsanız alt tire blok. Blok yazıp kaç tane diyeceksin. Normal elmas istiyorsanız şu blok. Dur yani blok silin. Normal elmas istiyorsanız et bir değil. Evet. Give et bir Diamond. O buraya kaç tane yazarım? Normal elmas da bu. Ben 40 demiştim. 40 elmas aldım. Beleş 40 elmas, ben direkt her şeyimi elmas tamamlamak istiyorum. Ben çok uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Uğraşmak gerek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay, hadi bakalım. Ay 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 ay. Dünya ay ay. Şöyle basalım. Önce bir göğüslük, sonra bir pantolon, sonra bir kask, sonra bir ayakkabı. Tamam, okey. Zırhı şöyle şurasına takayım. Tamam. Kalkan yapalım mı? Bence kalkana fazla gerek yok. Durun bir dakika. 3 tane daha. Bir. Hadi. Bir. İki. Arkadaşlar bir de 5 elmasımız kalıyor. Yani 5 elmas kalıyor. Beleş 5 elmasımız kalıyor yani. O kadar iyi bir şey. Beleş yani. Bilmiyorum, beleş de. Şöyle. Şöyle. Bunu çek, şunu at, kılıç. Kürekle çapa değil mi? Şöyle. Şöyle çapa. Şöyle kürek. Şunu koy buraya, çek bunları. Şöyle yaptım. Değil, şöyle şuraya yap. Tamam. Şunları da dur. Da şöyle koy. Tamam. Hazır. Şu baltayla kırılıyordu. Tamam. Böyle. Canım benim. Arkadaşlar direkt elmas setle başladık.
Bilmiyorum. Videonun bir kaç dakikası gitti? 5 dakikası gitti. Diğer 10 dakikasında gelişim mi yapalım ne yapalım bilmiyorum. Arkadaşlar ben size kodları göstereceğim. Kod yerinden. Bakın demir istiyorsanız bunu yazın. Demiri tek göstereceğim. Daha da göstermek istemiyorum. Give etb her zaman kodun ilk başı etb. Buraya ne istiyorsanız onun İngilizcesini buraya yazıyorsunuz. Demirin İngilizcesi iron. Ezbere biliyorum. Iron. Block istiyorsanız onun İngilizcesini yazıp alt tire block yazın. Tabi block varsa. Iron normal istiyorsanız iron boşluk buraya ne kadar istiyorsanız yazıyorsunuz. Dur dur. Gelmişken boş geçmeyelim. Bir 10 tane alalım. 200 TL. 200 200 200 verdim. 200 koydum, 2 saat ekrandan gösterecek halim yok arkadaşlar. Tamam. Böyle bir 10 tane aldım. Dur. Amanım yanlış yazdım. Öyle kod böyle, kod böyle. Yani vermediğine bakmayın. Bakın şimdi verecek. Arkadaşlar @b de yazabilirsiniz. @c de yazabilirsiniz. @c de yazabilirsiniz. @b de yazabilirsiniz. @c de oluyor. @b de oluyor. Ben @b yazacağım. Iron. Iron. 10 tane istiyorum. Iron yazayım aman. Tamam. Iron yazın arkadaşlar. Iron olmuyorsa Iron yazın. Iron olmuyor. Iron olmuyorsa Iron yazın. Give ne lan, give give. Hayır ben ikide bir dive yazıyorum. Give yaz. Etsy belki Etsy oluyordu. Bazen de Etsy oluyordu belki. Iron Etsy olacak mı? Iron değil işte, Iron orası ya. Parasını verdim yine. %100 mecbur alacağım. Etbi Iron. Iron olmuyorsa Iron yazarız biz de. Hadi ver. Yok arkadaşlar, bende bir sorun var. O yüzden olmuyor. Ha sizde olur. Yani bende niye olmuyor ki? Yani bende olmuyor arkadaşlar, sizde oluyor %100 bir şekilde. Yani sizde oluyor arkadaşlar, bende olmuyor. Niye bilmiyorum. Bak 10 tane demir blok yazsam gelir ama. Bakın.
Gibi. Evet bir. 1 10. Bu açık. 10 tane bundan alayım. Hesaplayacağım, parasını vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Bakın. Demir bloğundan bir tane verdi. Aa, bir tane verdi lan. Ben bir tane almışım yanlışlıkla. Üzgünüm, bir tane yazmışım yanlışlıkla. <laughs> Bir tane yazdım yanlışlıkla. Bakın demir bloğu yazdığında veriyor. 10 tane alacaktım. Onu 9 yapalım. 9 9 kalsın değil mi? Yani ne alacak? Hem demire ihtiyacım yok. Elmasım var benim. Elmas. Hop atla. Abi videonun tam 9 dakikası boşa gitti. Yani 9 dakikası da böyle gelişim için oldu. Elif girmeyin içeriye. Çıkın buradan. Elif arkadaşlar giriyorlar gidebilir içeriye. Yani sinirimi bozuyorlar. Sinirimi bozmasınlar yani. Kardeşim yani niye sinirimi bozuyorsunuz? Rabda uyumuş abi. Allah Allah. Tane tane gram. Hem ekiyorum arkadaşlar. İşte boğuk çıkmasın. Boğuk beni kaç ki bin kez öldürmüş biliyor musunuz yani? 7, 8, 9 kez öldü. Böyle öldürsün. Yani. Ama bu zehirli orman bitkisi. Hı. Amına. Şişik. Zehir koyacağım biraz arkadaşlar. Ben düşmanlarımı zehirle öldüreceğim. Ve bunu da kırdığında verecek değil mi? Bir de ağzımız açık kalacak. Hadi zenginim ay. Bir sürü zehirli orman bitkisi bunlar büyüdüğünde şimdi yaktı bizi. Yaktı bizi artık. Arkadaşlar bunlar büyüdüğünde bizim işimizi bitirecek. %100 bitirecek. Kaç! Çak çak çak. Onlar bizim işimizi bitirecek valla. Arkadaşlar ben at evcilleştirmiştim. İkisi de suda boğulup ölmüştü. Böyle biraz Arkadaşlar suyun içinde konuşamaz tabii. Suyun içinde konuşmak yasak. Normal insan efektine yapacağız. Normal insan efekti yapacağız arkadaşlar. İnsan efekti başla.
Bok, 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 bok. Gel lan. Oğlum arkadaşlar, boktan korkuyorum arkadaşlar yani. Boğuk yani geldi mi öldürüyor. Bakın gerçekten korktuğum hayvanlardan biri de boğuk. 2, 5, 8 kez, 7, 8 kez bir kez beni 7 kez 8 kez öldürmüştü. İkide bir ta köyün orada doğup duruyordum yani. Şimdi çok sinirleniyorum. Yani malım ben. Allah. Allah Ekber. Allah'ım inşallah bir tane köy çıkar. Son vuracağım ki. Hem de başım. Ayrıca oyunun çok yani gerçek hayatta değil yapmaya. Neyse. 44 4 4 4. Bıdı bıdı bıdı. Bu da bu maden zombi çıkmaz değil mi la? Yok, %100 zombi çıkar burada. Bir tane meşale yapacağım. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Çok uzun oldu. Bir dahakinde madene giriş yapacağız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.